Uzun zamandır halkımızın talebiydi. Muhtarlarımızın talebiydi. Teşkilatımızın talebiydi. Biz de bu talebimizi ilgili mercilere bildirdik. İlgili merciler de sağ olsun Emniyet Müdürümüz, Kaymakamımız, Sayın Valimiz duyarlılık gösterdiler. Bu yolu araç trafiğine açtılar. Ben hepinizin huzurunda ilgili mercilere, Bulanık halkı adına bu yolun trafiğe açılması hususundaki hassasiyetlerinden dolayı ilçem adına teşekkürlerimi iletiyorum. Halkın bu yolu kazasız musibetsiz kullanmasını temenni ediyorum. İnşallah bizler burada halkımızla birlikte ilçemizin hak ettiği daha iyi hizmetleri yapmaya çalışacağız. Halkımızın hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Buraya kadar zahmet edip gelen bütün arkadaşlarıma da ben huzurunuzda teşekkür ediyorum. Buradaki emniyet mensuplarına da teşekkür ediyorum. Fakat emniyet mensuplarımızın bu süreçte biraz hassasiyet göstermeleri önem arz eder. Benim de onlardan istirhamım budur bu süreçte. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şöyle biraz
15 Temmuz Şehitler Parkı önünden başlayıp İlçe Tarım Binası önüne kadar devam eden yolun, araç trafiğine kapalı olan yolun araç trafiğine açılması hususundayım. Biz muhtarlarımızla birlikte bu talebimizi sizlere zaten arz etmiştik, iletmiştik. Siz gerek emniyet müdürümüz, gerek sizler, gerek valimiz bu konuda duyarlılık gösterdiniz. Yine ilçem adına ben sizlere teşekkür ediyorum.
Evet.
Trafiğe açıldı o yol. O yolun trafiğe açılmasının talebi şuydu Sayın Kaymakamım. İlçedeki yoğun olan araç trafiğinin rahatlaması söz konusuydu. Bu Gazi İlköğretim Ortaokulu ve İlkokulu önünde ciddi anlamda yığılmalar oluyordu. Orada ciddi anlamda aksamalar ve hatta can tehlikesi bile yaşanıyordu zaman zaman. Çocuklar trafik kazası geçirme riskiyle karşı karşıya kalıyorlar. Talebimiz o, şu anda zaten bir otoparkımız yok. İlçede maalesef o bizlerin eksikliği belki de. O alanı biraz da rahatlatmak. Yol açıldı. Sizlere teşekkür ediyoruz. Fakat bugün ciddi anlamda gelen şeyler var, sistemler var, talepler var, sıkıntılar var. Oradan geçen arkadaşlar bir kaymakamın